Arkadaşlar merhaba. Hani bir mega paket ödülü vardı. Onu alacaktım. Şimdi onu sizle birlikte açalım. Bir reklamı iki katı mı veriyor? İzleyelim, iki katını alalım. 200 paket bir reklam, oha, 800 elmas veriyor bir şey izleyerek. Güzel. Tamam. Hadi bitsin artık şu reklam. Çok mutluyum. Mükemmel olacak. Şu an benim mesela bir 1600 şey açalım. Hadi başlayalım. Güzel güzel. Oha oha. Oo, ne verdi? Bir dakika, tamam. O sabah yükseltilebilir. Geldi. Yeşil samuray geldi. Geldi. Yes be. Budur. Tamam. Bir tane daha var. Bunu da açıyoruz. Tamam. 30 saniye, 29, 20. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Şu yükseltilebilir artık. <laughs> 1900 elmasım var zaten. Bir de şu an mesela 33 levelin neredeyse her şeyini açtım yani. Onu açmaya gerek yok. 40 level olunca şunu açacağım. Oradaki her şeyi alacağım. Çok iyi olacak. Bundan zaten çok bir şey çıkmıyor arkadaşlar ama olsun. Tamam. Başladık. Şunu da alalım. Hadi. Güzel bir şey çıkmadı. Ama çok güzel şeyler vermedi. Ama bir dakika, oyunun sesini kapatayım. Heh. Şunları kapat ya. Çok güzel oldu. Ha, şunu da açalım. Ama çok da bir şey vereceğini diyeceğini düşünmüyorum. Aynen, vermedi zaten çok da bir şey. İki kart altın bekamız.
Şimdi o bu çok güzel oldu işte. En yükseği de bu. Yükseltebiliyorum. Bir 35 bin yükseltirim. Güzel. Kaç oldu? 43'lü 47. O bayağı arttı. Çok iyi oldu. Tamam. Ne ekleyebiliyoruz? Yok. Buraya özellik gelince şey yapacağım. Şimdi değil. Şunu ne kadara? Bunu da 35. Bunu da bas. Lazım oluyor. Bayağı iyi oldu. Çok iyi. Çok iyi. <clears throat> 4 zıplama. 4 boyut. Şut olabilir. Şut ekleyebilirim. Bakayım şutu nasıl? Zıplama. Zıplama ne var? Yok. Şut. Bas. Şut 53 oldu. Tamam. Şapka ne? Ama bu bir şey yaramıyor zaten. Çok iyi oldu. Şu yeşil samuray açıldı. Şimdi bir maç oynayalım. Evet. Karakterim yoktu diye bak şuradan da anlarsınız, bayağı yenildim. O levelimin yanında yazıyor zaten. Bayağı bir yenildim ben. Ama geldi. Geldi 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 geldi. Adam da çok iyi ya. Şu tarafa almayayım. Bir. Güzel. Hayır. Yes. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi. Hop. Oynuyoruz. Ben vurdum. Karakterim herhalde zıplaması boyutu mu çok iyi. O karakter de çünkü bayağı iyi bir karakter ama. Hep yukarıdan vuruyor. O sıkıntı şey kötü yönde o. Bir aşağıdan vursak o yedi diyorum. Ama işte hep yukarıdan vuruyor. <laughs> İşte korktu kaçtı. Tamam, çıktım. Ver artık şu reklamı, ver. Hah. Ha, 5 saniye reklammış, tamam. Bekleriz. Çıktım. Tamam. Güzel oldu. İlk maçtan da yendik. Seviye atlayacağım artık herhalde. Ver şunu. Ödülü bunu aldım. Kostüm paketi.
Tamam. Kostüm paketinden de o kadar çok da şey vermiyor ya. Vezir kostüm kostümü onları da ben geçtim artık. Onlardan veriyorum. 40 seviye olunca onu açacağım. O bayağı bir şey verecek. 40 seviyedeki her şeyi neredeyse alacağım. 200 kart veriyor içinden. İki katı bir reklamda iki katı aldım. O çok güzel oldu. Hayır ya. <laughs> Aynı taktikle geldim. Hop. Güzel. Güzel. Hop. Çok MS çok yükseldi, lanet olsun. Her şeyi geri attı MS ya. Hadi. Bir de o karakter nadir ya. Hop. Adam olacağım be. Karakter gizlemek yani saçma bir özellik bence. Çünkü bir şey yaramıyor ki ne. Karakterin gizli olunca. Top gizlemek de hadi neyse. Ama karakter gizlemek saçma. Ah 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 ah. Büyük kafa. Hop. Tekte gol. Karakter gizlemek bende aynı olduğu için o da geldi. Yoksa ben kullanmıyorum. Hadi. Hop. Güzel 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 güzel. Gol yemeyeceğiz hadi. Yes yes. Hadi. Hadi. Güzel. Hadi be. Gelsin artık. Taraftarlarım bayağı azalmış. O taraftarları yenildim yenildim. Geri kazanacağım şimdi. Hadi sene. Hı? Bit. Adamın duruş.
Bir maçta atıp bırakayım. Hadi. Güzel, bayağı taraftar geliyor. Kaç saniyelik reklam? Bekleriz. Ha, yüksek saniyeli reklamlarda ben çıkır yapıyorum. Hemen yenileniyor. Tamam. Güzel. Ya dolmadı. Bir maç daha hadi. <clears throat> Oo, karşıma gelen adam benimle aynı mı? Hepsinin gücü aynı. Her şeyimizin gücü aynı. Ama karakteri daha güçsüz. Ama işte bu karakterin zıplaması iyi. Karaya basıyor. Parmak ayarlarımı yapmadığım için. Yukarıdan basınca da aşağıya gidiyor. Hadi. Yenil artık. Yes. Güzel. Mükemmel bir gol. Hop. Hayır, nasıl yedim ya? Yes. Oha, nasıl vuruyor ya? Top yoldayken adam vuruyor. Hadi. Ah. Hadi canım, nasıl oluyor? Çıldıracağım ama. Benim karakter daha güçlü oldu. Yes, şükür. Bir büyük kafa. Büyük kafa. Bir büyük kafa. Bir şey yarar. Yes be. Yes, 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 yes. MS'i görüyor musunuz MS'i? MS'ten kaybedeceğim. <clears throat> Bir dakika. Yes. Tamam. Tamam. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yarın yeni bir PUBG videosuyla karşınızda olacağım. Bay bay.